Meme dikleştirme ameliyatından sonra hasta ertesi gün normal hayatına devam edecek şekilde hastaneden taburcu olur ve kendi kişisel şahsi işlerini rahatlıkla görebilir. Meme dikleştirme ameliyatının hemen arkasında ardındaki günlerde meme büyütmedeki olduğu gibi çok güzel gözükmeyebilir memeler. Çünkü daha fazla kesi yapılmış, daha fazla bir cerrahi alanda çalışılmış, daha fazla morluk, şişlik olacağı için ve alttan memelerin böyle sıkıştırılmış gibi bir görüntüsü meydana gelebilir. Hemen protezle meme büyütme yapılmış gibi çok güzel gözükmeyebilir ilk birkaç gün, bir hafta kadar. Bu hastaların ilk başlarda moralini bozabilir ama tedirgin olacak bir şey yoktur. Bu yaklaşık 5-6 gün, bir hafta içinde düzelen bir durumdur. Bu ameliyattan sonraki 2-3 hafta içerisinde yukarıya doğru yükselmiş meme görüntüsü yavaş yavaş aşağıya doğru doğal pitozunu, o genç kız memesi görüntüsünü alır ve ödemleri, şişlikleri, morlukları da tamamen geçerek hasta doğal bir görünüme kavuşur. Yaklaşık bir problem yoksa bir hafta sonra denize girebilir. Normal duşunu zaten ertesi gün almaya başlayabilir. Çok ağrılı, acılı, eziyetli bir işlem değildir. Ameliyattan sonra çok böyle yatağa bağlayan, uzun süre istirahat gerektiren bir durum değildir. Tabii ameliyat sonraki dönemde yara iyileşmesi ve izlerin daha iyi düzelmesi anlamında bize en fayda sağlayacak şey sigara içmekten kaçınmak ve önereceğimiz kremleri kullanmaktır.